Münbiç'e gireceğiz. E gir kardeşim. Girdiler mi? Hayır. Rakka'ya gideceğiz. E git kardeşim. Elinden tutan mı var? Gittiler mi? Yok, gitmediler.
A few moments later.
50 sefer söyledik. Ya şu Suriye'nin içine karışmayın kardeşim. Suriye'ye müdahale etmeyin.
Ödemişler. <clears throat> Ödemişler. Yolların kralı yok. Yol, yol.
Bugünkü siyasi iktidarın feriştahı silinecek.
Geçtiğimiz hafta Cumhurbaşkanı Erdoğan'la bir görüşme gerçekleştirdiniz. O görüşmede neler masaya yatırıldı?
Evde masa yoktu.
Hepinizi saygıyla
Daha söze başlamadı kardeşim. Daha söze başlamadı. Hep sen mi konuşacaksın ya? Bırak ya, otur. Daha söze başlamadı ya.
Milletin anasını belleyenlerin adayı demek lazım Recep Tayyip Erdoğan için. Doğru mudur? Doğrudur. Gerçek midir? Gerçektir.
Ülkenin her tarafını
Havası değişmiş, yeni bir başkanlar
Terör örgütleri zihniyetinin destek verdiği Cumhur İttifakı.
O zamanki komünistler ne diyordu? Biz birinci köprüyü satacağız diyordu. Arkasında oldukları partiler ne diyordu? Biz bunları satacağız diyordu. Rahmetli Özal da satamazsınız diyordu. İkinci köprü için de aynı şeyi söylediler. Satamazsınız dedi. Ne oldu?
Lütfen. Evet. Hem de çok iyi satarız. Evet. Alan da çıkar.
Satamazsınız beyefendi. Satamazsınız.
Satarız efendim. Satarız. Gayet rahat satarız.
Lütfen.
Rahmetli Özal da satamazsınız diyordu.
Tuzlukların sıcacağını hiç düşünmemiştim.
Profesör Doktor Emsalettin Ekmalettin
ve yaşamak için
Yolsuzluğu kendisi yapmıyor. Aile boyu yapıyorlar. Annesi, affedersiniz, affedersiniz, annesi değil, Allah rahmet eylesin.
Daha fazla ulasılcı.
Yeter artık. Ne AKP, ne MHP, ne CHP, işte MHP diyecekler.
Artık mesleği değiştirdim. Genel başkanlık falan bitti. Şimdi ben devamlı <laughs> şey yapıyorum.
Bazı nodalıklar, dolalıklar dolayısıyla dolalık donaklar hakkında
Bakın Türkiye'de 15 sene önce acaba evlerde biz fırın bulabiliyor muyduk? Acaba evlerde buzdolabı bulabiliyor muyduk? Çamaşır makinesi bulabiliyor muyduk?
Bu son zamlardan sonra düştüm tütüne. Bu sardığım sigaralar girsin Maliye Bakanı.
Tekrar
Allah'ım sen beni güldürme ya Rabbim.
Tekrar sazı insinen insafsız. Tekrar sazı insinen insafsız. Tekrar sazı insinen.
Ah, içime doğru.
Bunların üstüne benim attığımı aç lütfen.
Bunu biliyorum ya, bu efsane.
Ay çenem acıdı. Of.
<laughs> Of, çok iyi ya. Of. Bir Silivri Boss Life yayınımız var o zaman ha. Komtis çok iyi değil mi? Ne bu?
Yollardayım ben.
Ya.
Ben gidiyorum, yolun kenarına kocaman oraya çorba yazmış. Hayvan gibi toteme çorba yazmış. İçeri giriyorum, ne çorbası var diyorum. Mercimek. Ananı sikeyim. Hayallerimle oynadın orospu çocuğu. Ayak lazım, paça lazım, işkembe lazım. Mercimekle avradını siktiğimi madem yok. Neden oraya kocaman çorba yazıyor orospu çocuğu? Çorba!
<coughs> Sondaki çorba aykırışı. Haklı isyan. Cyber Rules TV 6. Enk olsun. Ferit'in modem kablosu 13 aydır. Geceler şansın bol olsun. Eyvallah kardeşim. Wars War'da 34 aydır. Sami 36 aydır. Nigdin 7 aydır anladım abi. Dark Torres 5 lira. Ferit bir çay koy da sana gelelim. Çok sıkıldık evde.
Bunun abi başımla beraber.
Feto şeyi de okusana abi, 36 ay bir şey yazdım oraya ben.
Boş yapma ya.
Leo 200 lira borcunu var demiş.
Hadi abiciğim.
Ne abi o? Öyle bir şey bilmiyorum ben.
Az önce VS'de kaybetti, götü kalkıyordu ibnenin.
Abi hadi beşincimiz kim, girelim artık.
Hangi?
Bak insanlara gece sesi olarak açtım yayını. Yaklaşık yarım saattir in real life yapıyorum. Video izliyorum. Hadi abi.
Hemen abi buluyoruz.
Hemen abi. Çekin bakalım.
Bulmaktayız.
Ama iyi güldük chat. Öyle düşünün.
Ve hiç kimse Gazi Mustafa Kemal'in şu sözünü unutmasın. Hattı müdafaa yoktur. Hattı müdafaa yoktur. Affedersiniz. Hattı müdafaa yoktur.
Sayın Bahçeli, ben 97 yılına itibaren 10 seçimi kaybetmiş olduğunuz istifa düşünüyor musunuz?
Çok mu arzuluyorsun?
MHP'nin başındaki beyefendi <laughs> aile nedir bilmez. Onun böyle bir derdi yok. Çoluk nedir, çocuk nedir bilmez.
Kendisine Cumhurbaşkanı diyen 17-25 Erdoğan. Beheydensiz, behey kanun tanımaz, ahlak bilmez. Bizimle ne uğraşıyorsun?
Söz veriyorum. Türbanı da biz özgür kılacağız. Öyle Sayın Başbakan gibi söz verip sözünün arkasında duran bir insan değiliz biz.
Değerli mutlular, bir şey eksik. Namussuz siyaset eksik.
Bakın çok ilginç bir şey yapacağız. Üçgen biçiminde birbirimize takacağız. Ben Haydar Bey'e takacağım. Haydar Bey Mehmet Bey'e takacak. Mehmet Bey bana takacak. Ve yarın böylelikle gazeteler için bir haber niteliği olan bir şey çıkacak.
Akdeniz, Beyaz Deniz, yani YC olarak adlandırılır. Hayırlı olsun derken şimdi sizleri tünelin
Allah'ım sen büyüksün. Allah'ım sen bana gülmemeyi bahşeyle. Allah sen çok şükür yarabbim.
açılışına davet ediyorum. Hep birlikte burayı izleyeceğiz ve buradan göreceğiz.
Bağlantı yok efendim.
Niye yok ya? Olur mu öyle şey ya? Beni küfür ettireceksiniz.
Söylediği gibi yurtta barış.
CHP Genel Başkanı meydanlarda diyor ki ben başörtü sorununu çözerim. İnanıyor musunuz?
Aleykümselam.
Hoş geldin.
İnanmıyorsunuz değil mi? İşte fark ortada.
Milletimiz şaşmaz ferasetiyle bu günleri gördüğü için AK Parti'yi kurdu. İyi Parti'yi kurdu.
Bu ne? Ha bunu hatırladım.
Aga be, bitti adam, bitti. Hadi. Allah.
Şimdi Sayın Bahçeli dün Ankara'da partilileri topladı.
Ay kameraya bir şey olmamış.
Aziz milletimizden, anne ve babalardan çocuklarını Sayın Bahçeli konuşurken televizyondan uzak tutmalarını hassasiyetle rica ediyorum. Trabzon ne zaman fethedildi? 1461'de. Trabzon'un plakasını 61. Bu kardeşiniz kaçıncı hükümetin başbakanı? 61.
Zorluya zorluya 61'e tutunmuştur. Bu matematik dehasından dolayı tebrik ediyor. Kendisinden daha fazlasını bekliyor.
Nankörlük yapma, otur otur. Nankörlük yapma, otur.